Eğer sağlıksız, hastalıklı bir ilişki içerisindeysen, sadece onun ihtiyaçları öncelikli ve önemlidir. Senin ihtiyaçların önemsizdir ve değersizlik duygun her geçen gün pekişir. Onun cinsel tatmini önemlidir. O istediği zaman, onun istediği şekilde ve onun istediği kadar olur. Kullanılmış gibi hissedersin. Ve değersizlik duygun her geçen gün daha da pekişir. Onun işi önemlidir. Tüm planlar onun işine göre ayarlanmalıdır. Yediğin ekmeği ona borçlusundur. Aksini söyler veya şikayetlenirsen nankörlükle suçlanırsın. Sahip olduklarının elinden alınmasıyla da tehdit edilirsin. Kaygı duygun her geçen gün daha da pekişir. Onun hayalleri, hedefleri önceliklidir. Çünkü dünya onun etrafında dönüyordur. Sen <laughs> sadece günlük toparlayıcı bir figüransındır. Kendini gerçekleştirememek, potansiyelini kullanamamak, özgüvenini her geçen gün daha da tüketir. Onunlayken hayat çok parlak gibi gelir. Halbuki ne kadar da donuktur. Hislerin daha çok keyifsizlik, mutsuzluk, tatsızlık halindedir. Tıpkı avını besleyen bir avcı gibi zaman zaman seni ilgi bombardımanına tutar. Miş gibi hissedersin. Sevilmiş, değerliymiş, ilgileniliyormuş gibi. Çaresizlik hissettiğin en derin duygudur. Buna öyle bir alışırsın ki konfor alanı oluşturur. Artık sana yabancı gelmez. Mutsuzluk, donukluk, tatsızlık hayatının bir parçasıdır. Dolayısıyla çıkmak istemezsin bu kısır döngüden. İnanmışsındır bir kere başka yol olmadığına ve kaderinin böyle çizilmiş olduğuna. Sana vaatleri vardır, ümit verir, sözler verir. Ama bir türlü gerçekleşmez o vaatler. Hep bir mazereti vardır. <laughs> Ama sen hep beklersin. Bir gün elbet değiştireceğim onu dersin. Konuşmaları, davranışları çoğu zaman kendini yüceltici, seni değersizleştirici yöndedir. Hep bir burukluk vardır içinde. Bir de ona mecburmuşsun gibi hissedersin hep. Dışarıya karşı iyi bir görüntü sergiler. Herkesin isteyebileceği bir ilişkiye sahipmişsin gibi hissettirir. Sağlıksız ilişkiler hastalıklı ilişkilerdir. Kişinin özelliğini, özbenliğini, her şeyini kaybetmesine sebebiyet verir. Kaybolmuş, yok olmuş bir kişilik ortaya çıkar. İç dünyası hep fırtınalıdır bu kişilerin. Ne yapsalar huzur bulamazlar, keyif alamazlar, mutlu olamazlar. Zamanla sorun kendilerininmiş gibi hissederler. Sanki her şeyin sebebi onlarmış gibi gelir artık.
Ve sonunda ne mi olur? Söyleyeyim dostlar. Anksiyete, depresyon, panik atak, O K B gibi ruhsal bozukluklarla yaşamaya başlarlar. Özetle bahşedilen hayatları mahvolur.